Öldük gene. Sabah saat şu an dokuz buçuk. Dört neydi yattığımda. Bugün Barcelona'da üçüncü gün felaket. Ben de yarın çıkacağım Zaragoza'ya.
Barcelona'da yağmurlu bir gün. Hatta İspanya'da ilk defa ben bu kadar yağmurlu bir günde dışarıdayım. Uzun zamandır burada güneşliymiş ama yağmura denk geldik bugün. Şimdi ben magnet bakıyorum. iki euro dedi tanesini. Sonra üç tanesini beşe bıraktı. Ben de bir euroya bulmaya çalışıyorum. bir euroya vardı işportacılarda. Ama bugün yağmur olduğu için işportacılar yok işte. Sıkıntı o. Tekrar bakacağım duruma göre bakalım. Ya bunlar var ya, burada şebek olmuşlar ha. Bu Sagrada Familia etrafındayım şu an. Tanesi iki euro var. üç euro var. iki eurolardan üç tane alırsam beş euro veriyor. Aynı şekilde. Ama diyorum ki daha uyguna ver. Yok. Dışarıda diyor ki bir euroya satanlar var diyor. Nerede diyorum? Bak diyor sadece. O dışarıda satanlar da aynı. Hepsi Hindistanlı bunların. Burayı böyle çevirmişler ya bu Hintliler. Ben anlamadım bu işi. Dışarıda inşallah denk gelir bir tane böyle işportacı ya. Bakacağım şimdi. Yoksa aynı buralar. Ya biraz daha uzak yerlerde bir euroya var ama bugünün sıkıntısı şu, yağmur var. Ben de yarın gideceğim. Öğlen on ikide otobüsüm var. O yüzden yarın çok vaktim yok böyle dolaşmaya. Yani anca uyanacağım, eş-, eşyalar vesaire. Çok vaktim olmayacak. Yağmur mağmur dinlemiyor buradakiler ya. Durum bu şekilde. Sagrada Familia önü. Yağmur hala daha devam ediyor. Cumartesi saat şu an beş civarı dışarıdayım. Sıkıntı ya. Yağmur yağması, çok hoşlanmıyorum yağmurdan. Hele ki tatildeyken hiç hoşlanmıyorum. Öteki taraftan geçeyim. Ya şimdi çamura da girmek istemiyorum. Bot getirmedim. Ondan dolayı spor ayakkabısı su oldu. Leş. Tabii en son bir tatilin nasıl geçti, ne yaptım, ne ettim falan ama yağmur bayağı ortalamayı aşağı düşürdü açıkçası tatilin kalitesini. Şimdilik böyle. Biraz daha sakin tabii sokaklar buralar. Ve yağmurun da etkisi var bunda. Esas parti bu gece başlıyor. Hafta sonu cumartesi akşamı, pazar akşamı vesaire. Şu karşıdaki kule de Barcelona'daki meşhur kulelerden. Tam olarak ismini bilmiyorum ama gittiğim bütün hediyelik yanlarında dolap süslerinin üstünde yer alıyordu. Gri olunca da bir farklı olmuş hava ya. Yani gerçekten bayağı bir farklı şu an hava. Ben nereye gidiyorum hiç bilmiyorum ya. Ne bileyim, çok garip bir bina olmuş ya. Çok bir mantığı yok gibi. Burası da Barcelona'da bir pazar anladığım kadarıyla. Önünde de bir tren var ve Getir burada da var. Vallahi adamlar her yerdeler. Yol bakım çalışma devam ediyor hala. Ben şu pazara bir gireyim bakayım ne var ne yok, merak ettim. Oradan sonra sahile, deniz kenarına doğru gitmeye devam edeceğim. Buranın adı Encantes Barcelona olarak geçiyormuş şu ileride. Okunabiliyor mu bilmiyorum ama şimdi bir yaklaşayım bakayım ne var ne yok. Burada ortam bu şekilde. Acayip bir Arap ve Arapçaya maruz kalıyorum burada.
Çoğu Faslı, Kuzey Afrikalı gelen insanlar da zaten alışveriş yapanlar da aynı şekilde. Burada her şey var. Her şey. Antikadan tut kıyafete, kıyafetten tut her şey var. Makyaj malzemesine kadar. Mesela sunglasses'lar beş lira. Güneş gözlükleri. Ayakkabılar var. Ya burası bildiğin bit pazarı gibi olmuş. İkinci el malzemeler var. Ceketler beş euro. Aynı şekilde. Çocuk oyuncakları var. Bit pazarına gelmişim ben. Bura pazar değil. Her şey var, her şey. Kapalı alanda olması daha iyi olmuş burada. Telefon kılıfları. İnsanlar da rağbet de gösteriyor. Tokalar, ayakkabılar, saatler, mutfak eşyaları. Böylesine garip bir yer yapmışlar burayı. İnsanlar için. Şimdi bakayım ben ne var ne yok. Bak. Aha. Türk bayrağı buldum. Ne lan bu? İstanbul diyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Al. Allah Allah, ne işin var senin burada ya? Şunu alayım ben buradan. Beni burada afakanlar bastı. Ben gideyim, dönüşte olmadı gene uğrarım buraya. Çok basık, çok kişi var bir de. Ya burası bambaşka bir yer ya. Yani burası Avrupa değil. Burası farklı bir yerde o gördüğüm yer. Anlamadığım bir şekilde deniz kenarına doğru refah seviyesi düşüyor gibi geldi. Buralar bana hiç hiç ama hiç güven vermiyor.
Diğer yandan hava bayağı düzeldi. Şu an durum bu şekilde. Ama yani burada insanlar bak çöpten eşyalar topluyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Deniz kenarına da az bir şey kaldı ama anlamadım ben neden burası böyle. Çok garip ya. Deniz kenarına bir gideyim de hemen hızlıca. Bir tık daha güven veren yerlere geldim ama ne bileyim ya, bu Barcelona bir garip. Cumartesi diye mi böyle ya da deniz kenarına gidiyorum diye mi böyle ama anlamadım. Bir türlü de gidemedim şu deniz kenarına. Uzakmış da bayağı. Ama hava çok güzel açtı ya. Bu daha deminki yağmurlu havadan, gri havadan eser yok şu an. Ukrayna'dan gelmiş bu araba. Ukrayna plakalı. Şurada Taj Mahal diye bir yer yazıyor. Hindi Hindistanlıların yeri ama Türk yani şeyler kısmında Türk şeyleri falan var. Aşağıda menüleri var. Şimdi artık sahile birkaç adım kaldı. Hatta deniz kenarı gözüktü bile diyebilirim. Burada insanlar böyle top oynuyor. Ve ve sahile adım adım yaklaşıyoruz. Denizi görmeyeli o kadar uzun zaman oldu ki gerçekten çok özledim. Burada insanlar niye böyle yiyecek gibi bakıyorlar, ben onu anlamadım. Allah! Allah, manzaraya bak. Şu gök, gökkuşağı gözüküyordur inşallah. Karşıdaki dayılar da almışlar. Burada sörf de yapıyor. Açık deniz olduğu için bayağı dalga oluyor. Hatta bugün olmuştur çünkü hava bayağı rüzgarlıydı. Ama gökkuşağının öteki kısımları kaybolmuş. Sadece o ucu kaldı gökkuşağının. Hemen oraya gitmem lazım. Hemen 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 hemen.